Dünyevi zaman sonsuzluk hayalimize açılan bir yoldur. Bu yolu aşmak kolay değildir elbet. Sabır ve iman ister. Çünkü bu insanın atlatması gereken büyük bir sınav, devasa bir eşiktir. Ve bu eşiğin gerisinde duran zamana yaşam denilir. Burada türlü çeşitli patikalar, akla gelmedik sapalar vardır. Günahı sevaptan ayırmak, helal varken harama dokunmamak, vicdanda zengin olup küfre fakir olmak, hoşgönüllü, yaratılışımızdan hoşnut olmak, kadere iman edip imanla yol almak, yani cennetin kapısından hak edinebilmek gayret, bir o kadar zahmet ister. Çünkü bu yollar dünyevi hileler, aklı çelen güzel yalanlarla bezenir. Dimdik dursa da kul imanıyla, insan olmanın kusurundan olsa gerek, gözüne bazen perde iner. Küçük ya da büyük, ağırlığı hassas bir teraziden geçer. İşte o kulun hatası sığmazsa vicdanına, o vakit bağışlanmayı diler. İster bağışlanmak olsun kulun dileği, ister ihsan dilemek. Kul için semaya açılan bir kapı hep vardır. Bu kapılardan biri de Regaib kandilidir. Peki huşuyla alınları secdeye değdiren, bereketle avuçları semaya açtıran, Regaib kandiline adını veren Regaib ne anlama gelir?
Regaib kelimesi Cenab-ı Allah'ın bizlere lütfettiği bir kelamdır. Lütuftur yani.
Kurtuluş ya Peygamberimiz doğmuş. Kurtuluş anlamına gelir yani. Yani bütün günahlardan kurtulmak demektir.
Regaib kelimesinin anlamı e, gene o manada rağbet edilen gece herhalde tam manasıyla. Gene onu da tam şey yapamayacağım, açıklayamayacağım. O, o manada biliyorum, rağbet edilen manasında diye düşünüyorum.
Regaib kandili ve bunun şey etmesi, onu yerine getirmemiz yani.
Regaib kayıp manasında, kayıp bir gece manasında Peygamberimizin miraca çıkışıyla ilgili e, olayı şey yapıyor regaib. Yani e, zaman dilimi belli olmadan belirli bir zamanda e, regaib, yani bir zamanda e, zamansız, zaman diliminsiz bir yola çıkmak.
Regaib kelimesinin kelime olarak anlamını bilemiyorum ama Peygamber Efendimizin annesinin hamile olduğu anla, olduğunu anladığı gece mübarek kandillerimizden bir tanesidir. Onun dışında kelime anlamı olarak bilemeyeceğim açıkçası.
Regaib, çok bağış ve bol ihsan anlamına gelen ragibe kelimesinin çoğuludur. Regaib gecesi, Recep ayının ilk cuma gecesine denir. Bu gecede Allah müminlere rahmet ve mağfiretini bolca verir. Bu geceye özgü bir namaz yoktur. Diğer mübarek geceler gibi bu gecede tevbe, dua, namaz, Kur'an okuma, zikir, salavat ve benzeri ibadetlerle ihya edilir.